Selamünaleyküm dostlarım. Bu videomda sizlere WhatsApp Plus'tan bahsedeceğim. WhatsApp Plus'ın özelliklerinden bahsedeceğim. En son gelen sürümü de açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan indirebileceksiniz. Linkte nasıl geçilir bu videonun sonuna koyacağım. Onu da izleyerek çok kolay bir şekilde linki geçebileceksiniz. Ben WhatsApp Plus'ın en son sürümünü kullanıyorum. Size de en son sürümünü açıklamalar kısmında bırakacağım arkadaşlar. Şimdi bu WhatsApp en, WhatsApp Plus'ın, yani bu normal WhatsApp değil, bu videoyu ilk izleyenler illaki çıkar aramızda. Onu söyleyeyim. Bu normal WhatsApp değil arkadaşlar. Normal WhatsApp olmadığı için de gördüğünüz gibi ana ekranda uçak modu, gece modu gibi özellikler de var. Şimdi sizlere hemen şöyle söyleyeyim. Bu dokuz nokta yirmi dokuz gördüğünüz gibi en son gelen güncel versiyonu. Bu gelen güncel versiyonundan sonra bir daha gelmedi. Yani bu çok yakın bir zamanda geldi. on gün falan olmuştur bu geleli, on on beş gün kadar bir süre olmuştur. Bunun geliş özelliği de şuydu. WhatsApp devamlı telefonlar e, virüs olarak algılamaya başlamıştı bu WhatsApp'ı. Dolayısıyla da bir düzeltme e, güncellemesiyle de o sorun ortada kalktı. Şu an öyle bir sorun yok. Peki bu WhatsApp'ın bir önceki gelen sürümünde ne özellikler vardı ve bununla birlikte neler değişti? Ben şimdi sizlere kısa olarak ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Ve hemen şunu da söyleyeyim. Bazı videolarımda ana ekrandaki WhatsApp ikonunu nasıl değiştirebilirsiniz söylüyorum ama arada bir çok konu olduğu için de unutuyorum. Onu şu şekilde değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Hemen sizlere söyleyeyim. Stiller ve bakın hissedim var. Buraya geliyorsunuz. Burada font stili, bir arkadaşımız da bana bunu sormuştu. Ben yazı stilini değiştirdim ama nasıl değiştireceğimi de bir daha bulamıyorum diye bana bir mesaj göndermişti. Hemen tekrar buraya geliyor. Ana ekrana geldiğinizde burada genel var. Genele gelin arkadaşlar. Genelden stiller ve bakın hissedine geldikten sonra font stili, yani buradaki yazı stilleri var. Siz hangisini isterseniz onu seçebiliyorsunuz. Yazı stili buradan değişiyor. Başlatıcı simgesi de bu. Buradan da istediğiniz bir şekilde ana ekrandaki başlatıcı simgenizi değiştirebilirsiniz. Hemen buradan bir geri daha yapayım. Bildirim simgesi de arkadaşlar yukarıya biliyorsunuz WhatsApp'tan mesaj gelince bildirim düşüyor. Bunun da renklerini buradan istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Yaklaşık elli tane kadar bildirim e, ikonları var. Siz hangisini isterseniz buradan bildirimleri ayarlayabilirsiniz. Burayı anlayalım. Burada sadece WhatsApp'ın ikonu ve yazılarını değiştirebiliyorsunuz. Ve emoji şekillerini de siz buradan isterseniz değiştirebilirsiniz. Mesela Old WhatsApp iOS, yani iOS'taki emojiler gibi veya Facebook emojileri gibi sistem emojileri diyor. Yani siz nasıl isterseniz buradan, ben WhatsApp'ı kullanıyorum ama siz hangisini isterseniz, ister telefonunun sistemindeki emojileri kullanabilirsiniz. Ben telefonundaki emojilere alışkın olmadığım için WhatsApp'ınkini kullanıyorum.
Hemen e, buradan diğer bir özelliklere geçecek olursak bizde en çok işimize yarayan özellikler arkadaşlar burada Privacy and Security var. Bura ve e, bir de ana ekrandaki çok, yani konuşma ekranı da var tabi, burada birçok özellikler var ama ben sizlere tek tek bahsedeyim. Hemen ana ekrana gelelim. Ana ekranda zaten bu kadar geldikten sonra burada e, kişi bildirim zil sesleri falan var. Mesela kişi çevrimiçi ol, e, olduğunda çalınacak zil sesini belirler diyor. Birisi çevrimiçi olduğunda siz buradan hangisini ayarlarsanız size bildirim o şekilde sanki bir mesaj gelmiş gibi bildirim geliyor sesiyle birlikte arkadaşlar. Bu da e, online, yani çevrim içi olduğunda, bir arkadaşınız çevrim içi olduğunda ekranın üst kısmı, orta kısmı, en alt kısmı nerede isterseniz orada gösterebiliyorsunuz. Görüntülenen hikaye bildirimleri var. Bakın ben de açık bu. Bu güzel bir özellik. Birisi hikayenizi kontrol ettiğinde ekranınıza bildirim olarak düşüyor. Yani kim bakmışsa siz girip hikayenize bakmanıza gerek yok. Zaten hepsi kim bakarsa baksın ekrana bildirim düşüyor. Hemen şunu söyleyeyim. Bu videonun, bu uygulamanın açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Oradan indirebileceksiniz ve videonun sonuna da link nasıl geçilir onu da koyacağım. Onu da izleyerek bu linki çok kolay bir şekilde geçebilirsiniz. Basit arkadaşlar. Bakın gerçekten videoyu izlemiyorsunuz. Ben biliyorum, yani izlenmediğini biliyorum. Çünkü ben izlenmediğini sizlere şöyle söyleyeyim. dokuz ortalama on dakikalık bir video paylaşsam bunun sadece bir nokta ellisi izleniyor. Veya iki dakikalığı izleniyor. E gerisi izlenmiyor. Peki bu izlenmeyen bölümlerde neler geçiyor? Benim anlattıklarımın bazılarını dinlemiyorsunuz, onu soruyorsunuz. Ben abi linki geçemiyorum, linki nasıl geçeceğim onu soruyorsunuz. Halbuki ben zaten bütün videoların arkasına son zamanlarda belki son elli tane attığım videonun arkasına link nasıl geçilir diye bir ek video koyuyorum. Onu da izleyerek geçseniz hiç sorun sıkıntı olmayacak. Yani ben sizlere burada sabahtan akşama kadar bir, bir şeyden bahsetmiyorum. Sadece on dakikayı izleyeceksiniz. Bu sizin yararınıza olan bir şey. Ben sizin daha rahat WhatsApp'ı kullanın ve nasıl indirilir bunlardan bahsetmek için bu videoları çekiyorum. Ve burada hemen Reader var arkadaşlar. Bu Reader'a da geldiğimizde siz buradan, ben sizlere mesela buradan sizin işinize gerçekten yarayacak. Ha bir de şunu söyleyeyim. Bakın ben ana ekrandaki bildirimleri, bakın sohbetler yedi diye yazıyor. O bir örnektir. Sohbetler yedinin rengini kırmızı yapmıştım. Deneme amaçlı yapmıştım. Sonra da kaldırmadım. Öyle duruyor. Onu ayarlayabiliyorsunuz. Bil, e, ve çevrim içi olduğunda profilin kenarında da kırmızı ışık yanıyor. Yeşil de orijinalde. Sizde yeşildir büyük ihtimal. Ben denemek için yapmıştım. Bir daha da onu değiştirmedim. Öyle kaldı arkadaşlar. Bu WhatsApp'ın e, Ana ekran görünümü arkadaşlar. Siz isterseniz iOS Style var. Burada değişik değişikler var. Mesela buna bastığımızda gördüğümüz gibi hemen alta iniyor. Durumlar, aramalar gibi bir şeyler alta iniyor. Mesela şuna tıklayalım. Bu da alta iniyor ama ikonlarda farklılıklar var arkadaşlar. Siz nasıl rahat ederseniz. Mesela diyelim ki iPhone kullanan bir arkadaşlarımız olabilir. O telefon değiştirir, Android'e geçer ama WhatsApp'taki değişiklikler hoşuna gitmez, üste çıkar falan filan neyse. Bunu buradan da siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz veya bu şekilde de ayarlayabilirsiniz. Tamamen alta indirebilirsiniz. Üstte de bu şekilde uçak modu, işte gece modu falan bunları da ayarlayabilirsiniz. Ama ben normal WhatsApp'ın klasik halini kullanıyorum. Dediğim gibi siz önceki telefon kullanmalarınızda bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Dolayısıyla bunları da kullanabilirsiniz diyorum. Burada konuşma ekranına gelelim. Konuşma ekranında da burada sizin işinize yarayacak çok, yani buradakilerin hepsi sizin işinize yarar. Boş özellik yok arkadaşlar. Hepsi güzel özellikler. Kendinize göre tasarlayabilirsiniz. Yani buradaki ben hani sizin yapabileceklerinizi anlatıyorum. Mesela kişiye özel duvar kağıdımız var burada. Kişiye özel duvar kağıdı şu. Kimle mesajlaşırsanız mesajlaşın, onun ana ekranı onun profil resmindeki resme dönüşüyor yani. Klasik WhatsApp duvar kağıdından çıkıyor. Kimle mesajlaşırsanız onun re-, profil resmi ana ekrana geliyor mesaj. Yani herkesinki ayrı ayrı. A kişiyle de mesajlaşırsanız ana ekrandaki başka, B kişiyle de mesajlaşırsanız başka, profillerine göre e, farklılık gösteriyor. Mesela bakın, ses kaynağını devre dışı bırak diye burada bir özellik var. Dinlerken hoparlör kulaklık geçişini önler var. Bu da nasıl? Hani ses kaydını açtığınızda mesela hoparlörden çıkan ses yüksek olduğunda kulağınıza hemen yaklaştırınca ses otomatikman e, kulağa geçiyor. Kulaklık bölümüne geçiyor. E, o zaman ne yapıyor? Ses hemen kısılıyor kulağa. Ama siz isterseniz bunu devre dışı bırakabilirsiniz. Yani geçişler olmaz. Bilginiz olsun. Yani ben şimdi burada size daha çok anlatacağım özellikler var ama videoyu gerçekten uzun tutmak istemiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer ilk izliyorsanız benim size anlattıklarımı yapabilirsiniz. Eğer ilk izleyenler arkadaşlar varsa onlar için de bir de şundan bahsedeyim. Privacy and Security'ye geldiğimizde burada arkadaşlar siz bu WhatsApp'ı en son kurarsanız eğer, siz son ilk kurarsanız yani daha yeni kuruyorsanız burada son görülmeyi dondur, bir kez görüntülemeyi engelle, bu iletildi bilgisini gizle gibi özellikler e, açık olmaz. Sadece şu kapalı olur, diğerleri açık olur arkadaşlar. Bakın burada diğerleri hepsi açık olur. Şu kapalı olur. Bir de şu açık olur. Durumları gördüğümü gizle. Bunu, bu açık olursa siz bu uygulamayı ilk indirdiğinizde açık olur.
Birisinin durumuna baktığınızda da o kişinin durumuna baktığınızı göremez. Bilginiz olsun. Videoyu burada sonlandırıyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Arkadaşlar linki şu şekilde geçiyorsunuz. Linke tıklıyorsunuz. Bakın linke tıkladıktan sonra link açılacak. Link şu an açıldı. Buradan devam etmek için tıkla yazısı var. Buna tıklayacaksınız ve beş saniyeden sonra geriye saymaya başlıyor. Bakın beş saniye geriye saymaya başlayacak. Bitti. Linke git yazısı çıktı. Buradan linke git'e tıklayıp hemen telefonunuzun geri tuşuna basacaksınız. Linke git dedim. Telefonumun geri tuşuna bir kez bastım. Şimdi tekrar geri linke git'e tıklayacağım. Hiçbir şeye basmıyorum arkadaşlar. Bıraktım telefonu. Olduğu gibi bıraktım telefonu. Bakın gördünüz, burası açıldı. Peki buradan nasıl indireceksiniz? İndir yazısına tıklayacaksınız. Sizi buraya atacak. Gördüğünüz bu yere atacak. Buraya attıktan sonra hafif yaklaştırın. Yine de indir var arkadaşlar. Yine de indire tıklayın ve bekleyin. Bakın aşağı çıktı. İndirmek istiyor musunuz? İndir yazısı var. Eğer bu sizde, bende bu uygulama olduğu için öyle bir soru soruyor. Eğer uygulama olmazsa direkt hemen indirmeye başlar arkadaşlar. Bilginiz olsun, bu şekilde indirebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.